Yolumuza devam ediyoruz. İşte orman içine yapılan banklar ve dinlenme yerleri. Daha önce geldiğimizde buralarda piknik alanı olarak da kullanılan insanları görmüştüm. Zannedersem Eyüp Belediyesi'nin koyduğu banklar var. Buranın ne olduğunu bilmiyorum ama yetkili birisini bulursam sorup öğrenmeye çalışacağım. Herhalde görevlinin kaldığı konut. Zannedersem görevlinin kaldığı konut. Şu an görevliyi göremedim. Geçen yıl geldiğimde hem çayını içmiştik hem de sohbet etmiştik. İşte şehitliğimizin muhteşem giriş kapısı. Al bayrağımız dalgalanıyor. Yine burada da pandemi tedbirleri kapsamında korunan alanlarımızda kurallara uyalım diye tabii hijyen kurallarına, temizlik, maske ve mesafe kurallarına uyalım. Tarım Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü Başkomutan Tarihi Milli Parkı 47. Giresun Gönüllü Alay Şehitliği. Giresun şehitliğinde bulunan şehitlerimizin isimleri demiş. Bir, Boztepe köyünden Ali Hasan, Boztekke köyünden. İki, Çukur köyünden Mehmetoğlu Necip, Alınyoma Vala köyünden Osmanoğlu, Kemaliye köyünden Ahmetoğlu Mustafa, Çiçek köyünden Dişsel Rasim, Sayca köyünden Mustafaoğlu Yusuf, Keçap Küçük Keriş köyünde Eminoğlu Yusuf Çavuş, Dereli Yozkemal köyünden Yusuf Oğlu Osman, Bulancak Carlı Mahallesi'nden Hüseyin Oğlu Niyazi, Bulancak Köyü'nden Hüseyin Oğlu Nazım, Keçiören köyünden Salih Oğlu Abdullah, Alburlu köyünden Ahmet Oğlu Osman ve Ahmet Halis Asal Gazi. İşte karşıda gördüğümüz Giresun Kültür Evi. Daha önce burada bir katlı mütevazı bir ev vardı. Çok basitti ve şimdi mükemmel bir kültür evi yapılmış. Zannedersem burayı daha milletvekilimiz Sayın Nurettin Canikli'nin Milli Savunma Bakanlığı olduğu dönemde yapıldı. Şuradaki şehitlik anıtı yoktu. Bu da zannedersem geçen sene de görememiştim. Bu yıl itibariyle yapılmış olabilir. Ve şimdi şehitlik abidesini sizlerle beraber gözetliyoruz ve yazıyı sizlere okumak istiyorum. Vatan müdafasında 42 ve 47. gönüllü alayları kurarak şehit olan Giresun uçaklarına selam olsun. Onları rahmet ve minnetle anıyoruz. Alioğlu Hasan, Mehmetoğlu Necip, Osmanoğlu Hüseyin, Ahmetoğlu Mustafa, İlyasoğlu Rasim, Ahmetoğlu Dursun, Mustafaoğlu Yusuf Çavuş, Eminoğlu Yusuf Çavuş, Çiran Hacıoğullarından Şükrüoğlu İbrahim, Salihoğlu Abdullah, Yusufoğlu Osman, Dervişoğullarından Hüseyinoğlu Niyazi, Hüseyinoğlu Nazım, Ahmetoğlu Osman. Ve kültür evimize çevresini görüyoruz. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Şehitliklerimize, şehitlerimize doğru. Şu an görevli olmadığı için içeri girip video çekemedim ama daha önceki çektiğim videoda, YouTube'da paylaştığım videoda bunların videosunu oradan izleyebilirsiniz. Binanın içini görmek için. Şu yazıyı da isterseniz hep beraber okuyalım. Giresun milli mücadele döneminde işgale uğramamasına rağmen gönüllerdeki vatan ve millet sevgisi aşka dönüşerek Giresun'dan Afyon'a kadar gelip vatan toprakları için aziz canlarını burada feda eden Topal Osman Ağa komutasındaki Giresun uşaklarından oluşan 42 ve 47. Alay milletimizin ve gurur Giresun'un gururu bayrağımızdaki yıldızlarımdandır. İstiklal Harbi'nde 7 düvel 70 kere merhum Akif'in düzenine dile getirdiği gibi Cehennem olsa gelen göğsümüze sürdürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz diyerek memleketin bağımsız ve yürüyüş yola çıkan Giresun kahramanımızı vatan uğruna toprağa düşmüş şehitler şehadeti içmişlerdir. Ve devam ediyor. En sonunda kendisini burada önce ortaya koyduğu samimi gayretleri geleceklere sürdüreceğine şehitliğimizi vatanı ayakta tutan birlik ruhunu ve iki vilayet arasında kardeşlik ve dayanışma düşkün sahip çıkmaya davet edeceğine olan inancımız tamdır. Şehitliğimiz tamamlanmasında katkı ilgisi dönemi Orman Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu, Savunma Bakanı Sayın Fikri Işık'a, Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı'ya, Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'a ve Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'a, Giresunlu iş adamlarımıza ve İscehisar kaymakamlarımıza teşekkür ederiz. Daha önce videonun başında burayı Nurettin Canik Milli Savunma Bakanı olduğu dönemde yaptırılmış diye anons etmişim ama şimdi kitabeyi okuduğumda burayı zannedersem Orman Su İşleri Bakanlığı Sayın Veysel Eroğlu'na, Savunma Bakanı Sayın Fikri Işık'a, Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı'ya, Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'a ve Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'a, Giresunlu iş adamlarımıza ve İscehisar Kaymakamlığımıza teşekkür ederiz. Bu kişilerin katkısıyla yapılmış, emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Hepsinize sizler adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Giresunlar gerçekten çok mükemmel. İki katlı mütevazı konferans salonları var. Oturma dinlenme yerleri var. Yöreyi tarif eden, tanıtan objeler kullanılmış. Daha önce geldiğimde gördüğümüzde. Şehitlikler, işte şehitlerimiz, insan gerçekten bunların verdiği emekler için, çabaları, gayretler için gurur duyuyor. Allah hepsini rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. İnşallah bu acı günler bir daha yaşanmaz. İşte gerçekten tertemiz çiçekleri, her şeyiyle mükemmel bir konumda.
Şimdi girişte yapılan anıt gerçekten güzel olmuş. Daha önce her geldiğimde, her dönemde bunlar da vardı. Şu yazıyı sizinle beraber okumaktan geçemeyeceğim. Ey genç, bütün memleketin gençliğe tercüman olan kıymetli sözlerden fevkalade memnun oldum. Hakikatin ifadesi olan Giresun gençliğini tebrik ederim. Afyonkarahisar, Dumlupınar'da sizin uçaklar da vardı. Bundan dolayı müteessih, müsterih ve memnun olabilirsiniz. Memleket bu sözleri söyleyen gençlikle iftihar edecektir, iftihar edecektir. Mustafa Kemal Atatürk, Giresun'da bir konuşma. 9. ayın 19'unda 1924 tarihinde yapmış Gazi Mustafa Kemal. Onun da ruhu şad olsun. Bu toprakları bizlere kazandırdığı için, Cumhuriyeti bizlere kazandırdığı için. İşte güzel bayraklarımız, al bayrağımız durmadan dalgalanıyor. Şehitlerimiz ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. Hepsine saygı ile anıyor ve rahmet diliyorum. İşte Giresun 47. alayı. Şimdi bu gazimiz buradaki yatan ve karşıda 47. Gönüllü Alayı diyor. Görüyorsunuz. 47. Gönüllü Alayı şehitliği. Bu gazimiz burada yatan şehitlerimizin silah arkadaşı. 1964 yılında ziyarette harap buldu bu mezarlığı 1967'de yaptıran gönüllü silah arkadaşlarından Giresunlu Hacı Ahmet Halis Aslan burada yatıyor. Daha önce geldiğinde 1967 yılında burayı ziyaret ediyor. Şehitliği harap bir şekilde buluyor. Ve bu güzel şehitliğin yapılmasında ön ayak oluyor veya yaptırıyor. Daha sonra da rahmetli olduğunda 1970 yılında Ahmet Halis Aslan buraya defnediliyorlar. Hak etmiş, ruhu şad olsun.
27 Ağustos 1338 1922 tarihinde Dede Sivri, yani Dede Sivri şu karşıda gördüğünüz tepe arkadaşlarımız. Dede Sivri Tepesi'nin geri alınmasında şehit düşen 47. Alay personelinin aziz hatırasına bu anıt Milli Savunma Bakanlığı Eskişehir İnşaat Emlak Başkanlığı tarafından yaptırılmıştır 1992 yılında. Ve şu yazıları da beraberce okuyalım. Giresun Bulancak Nahiyesi Tatlılı Köyü Durmuşoğullarından Hüseyinoğlu Nazım 1900 doğumlu. Giresun Hamurlu Köyü'nün Tumdat oğullarından Ahmetoğlu Osman 1893 doğumlu. Askeri Arşiv Müdürlüğü 3114 4 110 bölü 65 ve 27 1965 tarihli şehitler listesinin tamamı. Giresun Keşap Nahiyesi Halkalı Köyü Alaşahoğullarından Salihoğlu Abdullah 1317 1901 doğumlu. Giresun Dereli Nahiyesi Yavuz Kemal Hapan Köyü Türkmenoğullarından Yusufoğlu Osman 1898 doğumlu. Giresun Bulancak Nahiyesi Ucallı Mahallesi Dervişoğullarından Hüseyinoğlu Niyazi 1898 doğumlu. Giresun Görele Kazası Dayılı Köyü Velioğullarından Mustafaoğlu Yusuf 1893 doğumlu. Giresun Keşap Nahiyesi Küçük Geriş Köyü Yusufoğullarından Eminoğlu Yusuf 1887 doğumlu. Giresun Keşap Nahiyesi Karabullak Köyü Çıran Hacıoğullarından Şükrüoğlu İbrahim 1899 doğumlu. Osmanoğlu Hüseyin, Ahmetoğlu Mustafa. Osmanoğlu Hüseyin 1901 doğumlu, Ahmetoğlu Mustafa 1899 doğumlu. Giresun Çiçekli Köyü Topçuoğullarından İlyasoğlu Rasim 1900 doğumlu. Giresun Sarayca Köyü Habib Hasanoğullarından Ahmetoğlu Dursun 1898. Giresun Boztekke Köyü'nün Karslıoğullarından Alioğlu Hasan 1315 doğumlu. 1899. Giresun Çukur Köyü Sifioğullarından Nazım 1314 1898. Giresun Adı Yumurta Köyü Nasıroğullarından Osman Hüseyin 1901. Arkadaşlar yine şöyle çevreyi tekrar hep beraberce gözetliyoruz. Yemyeşil bir alanda, yeşillikler içinde, huzur içinde Yatan şehitlerimizi tekrar sizler adına tek tek yad ediyorum. Hepsine Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Mekanları zaten cennet. Ondan kimsenin şüphesi yok. Yolum düştüğünde her ziyaretinde sizler adına gelip bunları ziyaret edeceğim. Şehitlerimiz, gözünüz açık gitmediniz. Var olun, sağ olun, nur içinde yatın. Bu toprakları Cumhuriyeti kazanımına, kurulmasına sebep olduğunuz için hepinize tek tek sonsuz minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Nur içinde yatın. Mekanlarınız cennet olsun. Allah'a ısmarladık. Bugün 9 Eylül 2020. İzmir'in de kurtuluş yıl dönümü. Buralardan düşmanı kovaladığınız için ve daha akabinde denize döküldü bugün ve İzmir'in kurtuluşu. Onlara da vesile olduğunuz için hepinizi tek tek alınlarınızdan öpüyorum. Allah'a emanet olun.